Merhaba arkadaşlar. Bugün Demre Çayağzı kumsalındayız. Burası aynı zamanda antik kent ve diğer eserleri de barındırıyor. Uzun bir kumsalı var. Birazdan göstereceğim. Birazdan burayı görüntülemeye çalışacağım. Arka tarafta soğuk sudan gelen suyun denizle birleştiği yer bu kısım. Bayağı uzun bir kumsalı var. Buradan Kekova'ya tekneler kalkıyor. Tekne turları yapabiliyorsunuz. Gerçekten doğa harikası bir yer. Hemen arka tarafında ileride Likya Uygarlıkları Müzesi var. Yine ayrı bir bölümde orayı da tanıtmayı planlıyorum. Biz de burayı daha çok kano parkuru olarak kullanıyoruz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Demre merkeze çok uzak değil. Yaklaşık 2 kilometre uzaklığı var Demre merkeze. Liman var. Çayağzı Limanı. Çayağzı Limanı'nın hemen ardında görünen kara parçasının olduğu bölüm Kekova oluyor. Tarihi Kekova, Simena, antik kenti yine aynı şekilde. Buralar hep Likya uygarlığının uzantısı, her biri birbirinin devamı şeklinde. Buradan tekneler kalkıyor. Kekova'ya, o tarihi güzelliklere, batağa sizleri götürüyor, gezdiriyor. Çok güzel bir yer. Farklı bölümlerde her birinden bahsetmeye çalışacağım. Evet, şu suyun güzelliğine, rengine bakar mısınız? Harika. Burası muhteşem bir kano parkuru. Biliyorsunuz Demre'de Myra Antik Kenti de var. O biraz daha içerilerde kalıyor şu anki durumda. Yani burası Çayağzı'da Myra'nın liman kenti olarak biliniyor. Yani diğer isim de Andriake. Myra'ya yaklaşık 5-10 dakika uzaklıkta. Her ne kadar Myra'nın liman kenti olarak bilinirse de Myra'nın yanında müstakil bir şehir niteliğinde aslında. Yani yaklaşık milattan önce 197'de 3. Antiochus filosuyla Anadolu kıyılarındaki Ptolemaiosların elinde bulunan yerleri alarak Andriake'ye geliyor. Trajan da Myra'da konaklarken bu limanın iyi bir şekilde planlanması gerektiğini belirtiyor. Ne var ki Trajan'ın bu fikri kendi zamanında uygulanamamış ancak Hadrian zamanına nasip olmuş. Andriake kalıntıları Demre'ye yakın kısımda liman ağzında tepenin eteğinde yer alıyor. Onları da göstereceğim. Harabede ilk görülen şey şehre su ulaştıran akuadüktlerdir. Liman ağzında görülen görkemli yapı kalıntısı Roma devrinden kalma bir meydan çeşmesinin bize kadar gelen kısmıdır. Harabenin en büyük yapısı Plakoma adı verilen agora.
Size burayla ilgili şundan da bahsetmek istiyorum. 1986'lı yıllarda Fatma Gül'ün Suçu Ne filmi, Hülya Avşar'ın oynadığı Fatma Gül'ün Suçu Ne filminin büyük bir bölümü de burada Çayağzı'nda Karaemilik mevkiinde çekiliyor. Karaemilik mevkiinde ki barakada kalıyorlar. Burada geçiyor film. Burada şu an dolaştığım yerde önceden restoran vardı. Sonradan yıkıldı. Sadece burası değil, yurdumuzun her köşesinin bir cennet olduğunu düşünüyorum. Gezebildiğim kadarıyla görüyorum. Muhteşem güzellikte. Ama buraları koruyabilmek için de dönerken ardımıza gezdikten sonra en ufak bir izimizi bırakmamamız gerekiyor. Ayak izimiz dışında herhangi bir küçük peçete parçası bile bırakmamamız gerekiyor ki korunabilsin. Bu tarihi güzellikler yaşatılabilsin, anlatılsın, bütün dünyaya öğretilsin ve daha çok gezilsin istiyorsak buraları temiz tutmamız gerekiyor. İnsanlığın ortak mirası olduğunu, sadece bize ait olmadığını da bilmemiz gerekiyor açıkçası. Bu kanaatteyim. Yani güzelliklere sadece bakmak yerine aynı zamanda korumak da bizim görevimiz. Şu an Çayağzı kumsalına doğru yürüyoruz. Genelde buralar sakin oluyor. Evet, doğal olarak bir yürüyüş yolu niteliği kazanmış burası. Arada bir boşluk. Oo, nasıl balık zıpladı gördün mü? Çok büyük ileride. Çayağzı Limanı'ndayız arkadaşlar.
Andriake Limanı. Kekova'ya tekneler buradan kalkıyor arkadaşlar. Kekova'ya gezmek isteyenler Demre'den de gidebiliyor tabi. Üçağız'dan da binebiliyor tekneye ama en çok Demre tarafından tekne kalkıyor. Evet arkadaşlar, karşıda Likya Uygarlıkları Müzesi. Onu görüntülüyorum şu an. Ve buluntular Andriake Limanı'nın devamı. Burası Demre'de Burguç mevkii. Soğuk suyuyla meşhur, kükürtlü suyuyla. Suyunun romatizmalara, bel ağrılarına iyi geldiği söyleniyor. Geçen girdiğimde daha soğuktu. Fakat bu sefer biraz su ılımış sanki. Biraz dibi de fazla bulanıyor. Ama gerçekten sıcak günler için çok serinletici. Yani gerçekten keyifle giriyorum burada soğuk suya. Aşağıda görünen görüntü Çayağzı Limanı. Çayağzı'nın yukarıdan muhteşem görüntüsünü görüyorsunuz şu anda. Upuzun bir kumsalı var. Geniş açıyla çekmeye özen gösterdim. Evet, aşağıda Karaemilik mevkiini görüyorsunuz. Çayağzı'nın devamında buraya gelinebiliyor. Muhteşem bir kano parkuru burası. Yine bu yolun sonunda şu gördüğünüz sazlıkların arasından devam eden kanalın boyunda Likya eserleri var. Şu anda görüntüye girmiyor ama çok harika bir parkur burası. Evet, görüyorsunuz sazlıkların arasından kıvrıla kıvrıla ilerliyor. Geçen sene bu parkuru kanoyla tamamına yakınını kat etmiştim. Bir kısmında ilerlemek mümkün olmuyor sazlıklardan dolayı.
Karşıda yine Kekova'nın uzantıları görünüyor. Gerçekten muhteşem bir doğa güzelliği. Bunun hemen üzerinde manzaranın yanında yürümek harika. Evet, Karaemilik mevkiinin 3 ağız yolu üzerinden görüntüsünü şu an kayda alıyorum. Karaemilik'in sonundaki Likya dönemi eserleri küçük de olsa görüntüye yansıyor şu an. Karşıda Çayağzı, Andriake Limanı yine kadrajımızda. Evet, müsait bir zamanda Çayağzı Limanı'ndan çıkıp kanoyla Karaemilik'in sonundaki bu Likya dönemi eseri olan büyük ihtimalle bir tapınak, o kısma ulaşmayı planlıyorum. Şu karşıdaki Çayağzı Limanı görünüyor. O kısımdan çıkarak sazlıkların arasından geçip yolun sonuna kadar gitmeyi planlıyorum. Eğer sazlıklar izin vermezse de inip karadan devam edeceğim büyük ihtimalle.